Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere YKS için geri sayım tüm hızıyla devam ediyor ve son aya girmiş bulunmaktayız. Son ayda yapacaklarımız gerçekten çok önemli. Ben de bunun için sizlere bir son ay yapılacaklar listesi hazırladım. 7 maddeden oluşan. Bunları yapmadan sınava girmenizi istemiyorum gerçekten ve yorumlarda da gerek bu maddelerle ilgili gerek bu maddelerden bağımsız olarak bana sorularınız olursa yorumlarda vakit bulduğunca girip onları cevaplamaya çalışacağım ben de. O listeye geçmeden önce sizlerle ufak bir şey yapalım istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve şunları hayal edin. Sınavdan çıkmışsınız ve sınavınız iyi geçmiş. Temmuz ayı sizin tamamen. YKS, MKS yok, serbestsiniz, özgürsünüz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Sonra sınav sonuçları geliyor. Gerçekten güzel bir sonuç. Çok mutlusunuz. Büyük bir heyecanla işte arkadaşlarınızla, etrafınızdakilerle paylaşıyorsunuz. Hani akrabaların sorularından hep çok bunalırız ya. Bir akraba gelse de sorsa sınav sonucumu falan diyorsunuz hatta böyle. Sonra tercih zamanı geliyor. Tercih zamanında üniversitelerden üniversite beğeniyorsunuz. Çünkü elinizdeki sonuç yani sizin istediğiniz yerlere yeten bir sonuç. Üniversiteler sizi kısıtlamıyor sıralamanıza göre. Siz seçiyorsunuz. O mu olsa, bu mu olsa. Senin neyin iyi, senin neyin iyi diye üniversiteleri siz sorguluyorsunuz. Bu pozisyondasınız yani. Ve sonra yerleştirme sonuçları geliyor. İstediğiniz, hayal ettiğiniz üniversitedesiniz ve seneye üniversiteli olmuşsunuz. Yoklama yok, arkadaş ortamları. Çok güzel bir his, çok güzel bir duygu. Yani bunları hayal edin arkadaşlar ve gerçekten bunların son aya çok bağlı olduğunu da lütfen unutmayın. Ama şunu da biliyorum ki sonlara doğru maalesef tempoda düşüşler, minik salmalar, havaların da ısınmasıyla yaşanabiliyor. Fakat biraz daha sabır, sıkın dişinizi. Gerçekten yani sınav sonucu geri dönüp baktığınızda iyi ki diyeceksiniz umarım. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan asıl konumuza geçelim ve bu 7 maddeyi 7 numaralıdan başlayarak 1 numaraya doğru sizler için sıralayayım. 7 numaramda sizlere söylemek istediğim şey şu. Biliyorsunuz biz sayısalcılar olarak sosyale çalışmayı pek sevmeyiz. İşte eşit ağırlık, sözel, dilci diğer arkadaşlarım ise fene çalışmayı pek sevmezler. Ama TYT'de sorumluyuz sonuçta en nihayetinde hepimiz aynı sınava gireceğiz, TYT sınavına. Eğer bu zamana kadar bekletmişlerse sayısalcı arkadaşlarım sosyal çalışma işte tarih, coğrafya, din kültürü, felsefe. Diğer arkadaşlarım da fen çalışmayı bekletmişlerse bu zamana kadar Haziran ayında mutlaka ama mutlaka artık bakalım. Çünkü biliyorsunuz oradaki soruların değeri de yani bir din kültürü sorusu da felsefe sorusu da aynı şekilde ne kadar kolay olsa da bir matematik sorusuyla aynı puana, eşdeğer puana sahip. Aynı şekilde bu diğer yani rakiplerimize fark atmamızı da sağlayabilir. Yani bir eşit ağırlıkçının fen çözmesi, sayısalcının sosyalden yüksek net yapması Rakiplerine fark atması anlamında da önemli olacaktır. Bu yüzden Haziran ayında mutlaka, yani soru bankası açın, soru çözün demiyorum. Bu zaman kaybı olacaktır. Fakat hızlı genel tekrarlar, yani şöyle bir el kitapları vesaire olabilir, alabilirsiniz. Hızlıca videolar olabilir. Hızlıca YouTube'dan izleyebilirsiniz. Genel şöyle bir hani fikir sahibi olun. 6. maddem uyku ve beslenmeye dikkat edin lütfen. Yani Ramazan ayından çıktık, işte uykusu düzeni bozan arkadaşlar var. Veya bilmiyorum işte sabahlara kadar bir şeyler yapıp ders çalışma olabilir veya olmayabilir, bir şeyler yapıp geç yatan, geç uyanan arkadaşlar var. Lütfen artık Haziran ayı içerisinde uyku düzeninizi oturtun. Yani gece 12'ye 1'e gelmeden veya 12-1 gibi artık uyuyup hani sabah vaktinde kalkmaya özen gösterin. Bu da sınav gününüzü etkileyecektir, sınav günündeki performansınızı. Çünkü biliyorsunuz sınav sabah oluyor. Uykuyu almak da önemli. Gerçi o sınav gecesinin stresi kimse uyuyamıyor. Bilmiyorum. Ben uyuyabilen duymadım. Ben de uyuyamamıştım. 12'de yatıp 3'e kadar falan yatakta döndüm. Böyle çok ayrı heyecanlı bir şey oluyor. 5. maddem ise arkadaşlar pozitif düşünmek. Bakın sınavda bilgi, tecrübe tamam çok önemli ama bir o kadar da önemli olan bir şey psikoloji. Psikolojinizi sağlam tutun. Kendinize inanın, güvenin, pozitif düşünün ve son ayı moral motivasyon açısından da yüksek geçirmeye özen gösterin. Eğer olmayacak, yapamayacağım, edemeyeceğim, istediğim netlere çok çok uzağım gibi düşüncelerle kendinizi kuşatırsanız bu yine size olumsuz yansıyacaktır ve istediğiniz deneme netlerine ulaşmanızda daha da büyük zorluklar çıkartacaktır. Dördüncü maddem MEB kitabı okuması. Arkadaşlar MEB kitapları gerçekten önemli. Fakat hızlıca söyleyeyim hangileri okunmalı. Sayısalcıysanız sadece fizik, kimya, biyoloji 11-12 okumanız yeterli olacaktır. Eşit ağırlıkçı, sözelci arkadaşların ise tarih, coğrafya, belki biraz edebiyat bakmaları faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü orada Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımları var. Yani her ünitenin başında diyor ki öğrenci bu üniteden çıktıktan sonra, bu ünite bittikten sonra şu, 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 şu kazanımları elde etmiş olmalı. Ve kitaplarda ona göre hazırlanıyor. En azından hani okumaya üşenirseniz bile açıp o kazanımlara bakın. Ha, MEB benden ne istiyormuş bu ünitede? O kazanımı bir okuyun. Acaba bende bu var mı? Kendi kendinize anlatın mesela. Oradaki şeyi anlatabiliyor musunuz? Biliyor musunuz orada yazanı? Gibi. Bunu en azından yapın. Çünkü şunu açık ve net bir şekilde biliyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarındaki birebir işte tarih dersi ise birebir haritalar kullanılıyor. Oradan soru geliyor. Veya işte bir biyoloji dersinde birebir oradaki cümleler, görseller, şekiller yine kullanılıyor vesaire. Hem iyi de bir genel tekrar da yapmış olursunuz. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. 3 numarama geldiğimde gittikçe önem arz etmeye başlıyor artık. 3 numara geldiğimde çıkmış soruları çözmek. Ya arkadaşlar çıkmış soru hani mutlaka zaten TYT AYT'yi mutlaka mutlaka çözüyorsunuz. YGS, LYS'den de ben biraz çözmenizi, geriye gitmenizi tavsiye ederim. 10 senenin de ötesine geçmeye gerek yok. Yani 2010'dan önceye çözmeye gerek yok. Ben 8 sene çözmüştüm. Yani 10 senelik almıştım.
Ama son 2 seneyi çözememiştim. Ama pişmanım, o son 2 seneden çözmediğimden bir tane biyolojide soru çıkmıştı ve yanlış yapmıştım. Ya pişmanım demek çok doğru olmaz ama hani çözseydim aslında çok daha güzel olurdum. Bence son 10 seneyi çözün sizler de. Ve bunları gerçekten bir deneme hassasiyeti, deneme ciddiyetiyle çözmenize fayda var. Öyle hani alıp soru bankası çözer gibi geriye yaslanıp süre tutmadan böyle ha değil de gerçekten bir deneme çözüyormuşsun gibi çözersen çok daha faydalı olacaktır senin için. 2 numaramda hızlı genel tekrarlar var. Şimdi tartışılır, çıkmış soru mu daha önemli, hızlı genel tekrar mı? Bu tartışılabilir ama hızlı genel tekrarlar gerçekten sizin bildiklerinizi hani oturtmanızda veya sonuçta bazı konuları gerçekten çok önceden çalışmış olabiliyoruz. Uzun bir zamandır tekrar etmemiş olabiliyoruz. Aa evet ya, böyle bir işte formül vardı mesela, orada bir formül gözünden kaçmıştır, onu görürsün. Veya örnek veriyorum, edebiyat çalışıyorsan aa evet bu yazarın böyle bir eseri vardı diyebiliyorsun. O yüzden bunun da ama hızlı olması önemli. Sonuçta bir ay kalmış. Sen hızlı genel tekrara bir hafta, 2 hafta ayıramazsın. Bu çok zaman olur. Birkaç gün verip tüm derslerden şöyle bir göz atma. İşte defterler varsa defterler, bununla ilgili YouTube'da videolar var, onlar olabilir. Bu şekilde hızlı, bakın hızlı genel tekrarlar yapabilirsiniz. Hatta mutlaka mutlaka mesela Google yazın fizik tüm formüller, YKS fizik tüm formüller. Hemen girin tek tek işte elektrik konusu formülleri, işte basit harmonik hareket formülleri, Bunları tek tek bakın, ezber misiniz gerçekten? Bu da çok önemli. Geometri, matematik aynı şekilde, onlarda da bunu yapın. Bu şekilde formülleri de sınava girmeden önce mutlaka bir kere gözden geçirmeniz gerek diye düşünüyorum. Ve en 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 önemli maddemi geçiyorum. Bir numaramda seri denemeler. Seri denemeler gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bir numaram zaten benim aklıma direkt tak diye bu geldi ve bir numaramı aldım. Seri denemeler ne bilmeyenler için hızlıca anlatmak istiyorum. Sınava birkaç hafta kala, ki en az 2 hafta kala yani başlanmalı. 3 hafta kala isteyen bir ay kala da başlayabilir. Ama hani son haftaya bırakmayın, onu demek istiyorum. 2 hafta kala her gün her gün her gün deneme çözüyorsunuz. Şöyle işte pazartesi diyelim ki bir TYT denemesi çözüyorsunuz sabah. Genel deneme. Hızlıca onun kontrolünü yapıp netlerinizi hesaplayıp bilemeyip boş bıraktığınız sorulara şöyle bir bakıp eksiklerinizi bir anlayıp ayt genel denemeye geçiyorsunuz. Yani ayt genel denemeyi de çözdükten sonra diyelim öğlenden ikindine kadar da o sürdü. İkindinden sonra yine onu kontrol edip şöyle biraz mola veriyorsunuz. Ve dilerseniz de ek olarak da branş denemeleri artık. Örnek veriyorum, o sabahtan akşama kadar yaptığın TYT ve ayt denemelerinde kimyadan çok yanlışın çıktı. Hemen bir aç kimya ayt branş denemesi çöz. Veya işte Türkçe bir tık düşük geldi normalden, hemen TYT Türkçe branş denemesi çöz gibi gibi.
Ben gerçekten çok yoğun bir branş denemesi sürecim vardı. Çok fazla deneme çözüyordum. Yani günde bir tyt, bir ayt genel mutlaka çözüyordum. Bayağı da ekstra yanında branş denemeleri çözüyordum. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Seri deneme sürecinde benim sizlere çözmenizi önerdiğim iki deneme seti var. Paraf Yayınları'nın tyt ayt 5'li Başarı Kampı denemeleri. Bu denemeler ÖSYM'ye benzerliğiyle dikkat çekiyor. Benzerliği derken hem soru tarzı olarak ama ayrıyeten de hani soru fontu, tipi, dizgi, matbaa açısından da çok çok benziyor. Şimdi yakından da zaten videoda göstereceğim. Yani bir adeta gerçek sınava girmiş biri olarak açıp baktığımda şöyle gerçekten kendimi ÖSYM'nin tyt ayt sınavlarında gibi hissettim. Bunun ne gibi avantajları olabilir? Bir kere deneme çözerken daha gerçekçi bir deneme deneyimi sunuyor. Bir de ayrıyeten Haziran geldiğinde asıl sınava girdiğimizde de önümüze bu kitapçıklar konduğunda bir aşinalık hissediyor deriz gibi düşünüyorum. Çünkü ben de şöyle olmuştu. Hiç bu tarz bir deneme çözmeden sınava girmiştim ve sınavda ÖSYM'nin kitapçıkları, denemeleri önüme geldiğinde bir garip olmuştum yani. Çünkü aynı böyleydi işte. Şurada bir numara yazıyor. Burada işte TC kimlik no, adı soyadı, şuraya imza attırıyorlar falan. Hatta gelin bence bir yakından inceleyelim. Hem ben de o an neler yaşadığımı sizlere hızlıca bir anlatayım. Arkadaşlar bu arada bu iki deneme de video çözümlü. Video çözümlerine de Paraf'ın video çözüm uygulamasından ulaşabiliyorsunuz. Zaten hani bu aralarda da video çözümsüz bir deneme çözmenizi hiç tavsiye etmem. Bir de oradaki yanlışlarınızla, bilemediğiniz sorularla uğraşmayın oraya buraya hocalara götürmekle. Zaman kaybetmeyin. O anlamda da zaten güzel. Şimdi dediğim gibi o anı ben sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi diyelim ki tyt sınavına girdik. Tyt kitapçığı geldi. Tabii ki bir tane böyle şey üzerinde şey var. Ne derler, poşet dosya gibi bir şeyle kaplanmış hani. Ama dokunamıyoruz, <laughs> açamıyoruz yani. Neyse sınava 3-4 dakika kala gözetmen dedi işte kitapçıkları kontrol edebilirsiniz. Herkes böyle poşeti yırtıyor böyle falan. Her tarafta poşet sesleri sınıfta yankılanıyor. Açıyoruz işte hızlıca şey yapıyoruz. Hani olur ya yani eksik soru var mı? Eksik soru var mı? Acaba kitapçıkta bir hata var mı? Halbuki sorulara herkes hiç ona bakmıyor yani acaba sorular nasıl? Görsellere bakıyor falan. Herkesin illaki şeyi vardır. Böyle geçerken gözüne takılır bir tane soru mesela. Şöyle geçerken görselli bir soru gözüne takılır. Şu mesela örnek vereyim, of ne kadar zor bir soruya benziyor falan der geçer böyle. Herkes böyle anlık gördüğü milisaniyelerle sorular hakkında değerlendirme, bilmiyorum ben öyle yapıyordum. Ama bence herkes yapıyordur yani. Neyse kapattım işte.
Birkaç tane soruyu gözüme kestirdim matematikte, dedim bunlar zora benziyor dedim. Hatta pek de olasılıktan da böyle çalışmadığım tarzdaydı. Biraz eyvah eyvah dedim. Keşke dedim zamanı şöyle birkaç gün geri alabilseydim de oralara biraz daha çalışıp gelseydim. Sosyalde bir tane iklim sorusu gördüm. Yine iklime çok çalışmamıştım. Dedim keşke coğrafyadan iklim çalışsaydım falan, böyle kendimce sınav anı hani keşke falan diyorum. Neyse tabii ki buraları falan doldurduk. Buradaki numaraları optik forma geçirdik falan. 100 kere kontrol ettim. Doğru mu şey yaptım diye. Çünkü biliyorsunuz ABCD kitapçıkları falan yok. Bir sürü, bir sürü kitapçık var. Her kitapçığın da numarası var. Herkesin soruların yeri karman çorman. O yüzden bunu kesinlikle doğru kodlamalısınız. Zaten buradaki bilgileri de doğru bir şekilde kodlayıp şuraya da güzel imzanızı atmalısınız. Hatta ben buraya imzamı atayım, gözüküyor mu? Buraya imzamı atayım arkadaşlar şöyle. Eski günlerdeki gibi. Evet. Ya ondan sonra işte zil çalıyor. Büyük bir heyecan. Açıyorsunuz. Ben Türkçeden başlardım. Başlıyorsunuz ve şu sayfayı çözene kadar kalbiniz yerinizden çıkacak gibi oluyor. Güp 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 böyle benim hani şunu okumaya başladığımda kalbim cidden çıkacak gibiydi yerinden. Ondan sonra ben işte 3'e falan geldim. Diyelim ki 4 soru var. 3'e geldim. Herkes bir değiştirmeye başladı sayfaları. Ya bir dur, ne ara çözdün, uf diyorum, millet ne kadar hızlı diyorum <laughs> falan ama neyse Türkçenin böyle şuralarına geldiğimde falan tüm heyecanım geçmiş gibiydi. Hani çünkü bir şekilde güzel gidiyordu. Heyecanım geçti ve güzel bir TYT geçirdim. Zaten çok şükür de hani 298. olmuşum TYT'de. Bayağı iyi bir TYT geçirdim. Sonra da anladım ki ya sınav anında gerçekten çok bakmayacaksın ona buna, o ne yapıyor bu ne yapıyor. Kendi işine gücüne bakacaksın. Böyle arkadaşlar gerçekten çok sizi korkutmak istemem ama hani heyecanlı olduğunu bilin diye anlatıyorum ki o zaman, o gün geldiğinde, o an geldiğinde o heyecanı yaşayınca garipsemeyin ya ne oluyor diye. Çünkü üniversite sınavı yani. Üniversite sınavına giriyorsun ve o birkaç saat sonra senin yani gelecekteki resmen işte mesleğin, üniversiteden tanışacağın kişiler ona bağlı oluyor yani. Çok önemli. O yüzden ister istemez bir şey yaşanıyor mutlaka. Heyecan, stres. Arkadaşlar konuştuğumuz gibi yani buradaki maddelere dikkat ederek bunları yaparak sınava girin lütfen. Bunları önemli bulduğum için sizlerle paylaştım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.